Bugün arkadaşlar Skywars arkadaşlar ikinci bölümümüzde yanında Ziya var bugün. Ne haber Ziya? İyi misin? Onun mikrofonu yok arkadaşlar. Alttan yaz bakalım. Aga sen niye küfür yazıyorsun? Bana yazıyorsun değil mi? Adam trollüyor ya. Demir kılıç çıktı lan. Oha çok iyi. Bayağı da iyi zırh çıktı. Demir chestplate öyle kolay kolay çıkmaz. Aga iki tane demir chestplate çıktı bana. Sana çıktı mı? 4 tane gapple. Hack mi çıktı? Sende şey var mı aga? Anasını satayım yandım. Sende demir chestplate var mı? Bir de bana yol yapan sen misin? Bana yol yapan sen misin? Reis bana yol yapan sen misin? Tamam hadi gel, sende demir chestplate varmış bu arada. Sana vermeye gerek yok o zaman. <laughs> Abi adam aşağı düştü ya. <laughs> Ya bak gördüm düştün zaten. Neyse aga. Sen takıl aga. Ben devam ediyorum. İkinci partta girersin artık. Aga bu komuna koymak çok zor oluyor be. Şöyle adama yol yapalım bir. Çe yapacağım acaba. Abi çok komik düştün. İzliyor musun sen şu an? Skype'a bakamayacağım videoda olduğum için. Arkadaşlar Ziya da zaten yarın da mikrofonu alacak. Onun da sesini duyacağız artık. Okluyorlar al işte. Az asayım. Öl bakalım bebeğim. Abi efsane olarak oldu. Şu an kim öldü çok merak ediyorum. Aha ne oldu lan? Anasını satayım öldüm ya. Neyse arkadaşlar son partta görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci partta yani son partta karşınızdayım. Bu sefer Ziya yanıma gelemedi, tutturamadık odayı neyse. Arkadaşlar boşluğa atladığımız için aynı yere giremeyebiliyoruz. Yarım saat uğraşıyoruz ama yapamadık yani. Ben de tek başlayayım dedim video. Ziya hala yanımda ama onu söyleyeyim yani. Abi 4 tane kapı çıktı. Ziya ile kendi başına oynuyor herhalde arkadaşlar şu an. Öyle tahmin ediyorum yani büyük ihtimal. Şunları şöyle yapalım. Ama koltuk altımın kaşınması nedir ya? 20 tane ok çıktı lan, bayağı iyi. Aynı map'te miyiz lan biz? Yok başka map bu.
Ağzına sıçayım senin o kar topuna. Al ben de kar topu şov. Kar topu şov. Kar potu dedim abi. Kar potu şov dedim yanlışlıkla ya. Vallahi çok reis. Hoppa. Arkadaşlar konuşmadım niyeyse ben de bilmiyorum. Odaklandım bir an. Güzel, nice nice. İyi ki şu kovasını almışız. Allah kahretsin. Oha, adamların item'ı. Öl be. Öldürdüm de kestim de adamı, işte bu. Tamam abi, çok reis. Adam geliyor mu? Vay, 1v1 kaldım adamla. Ve bir kişi kestim şu an. O ses ne lan? Bakalım bakalım neler olacak arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş bu arada, hemen bakmak istiyorum. 5 dakika olmuş, tamam, güzel. İyi video. Ortaya da kimse gitmemiş ya. Şu yapını yiyelim biz. Şöyle ortaya mı yardırsak? Adama yardırak ya. Vallahi adama yardırak abi. Şöyle gidelim. Kır şunu hadi. Kır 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 kır. Allah kahretsin. Son anda kırdı sandım, bıraktım yanlışlıkla. Al işte.
Bununla kır abi. Olmayacak bu iş. Bu ne lan? Aha, adam aşağı düştü, kazandım be. Adam saldığı için teşekkürler. Evet arkadaşlar, biz Skywars videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Reis de burada bekliyormuş bize. Bay bay de. Bay bay de. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.